Reinhard neden Beyaz Balina'yı öldürmedi? Reinhard serideki en güçlü karakterlerden biridir ve Beyaz Balina'yı çok rahat bir şekilde yenebilir. Peki o halde neden bunu yapmadı? Aslında bu sorunun birden fazla cevabı var. Öncelikle Reinhard bir tanrı değildir. Yani bilmediği veya farkında olmadığı şeyler hakkında harekete geçemez. Beyaz Balina rastgele yerlerde ortaya çıkan bir cadı yaratığıdır ve nerede belireceği hiçbir zaman kesin değildir. Wilhelm, Beyaz Balina'nın peşine düşeli neredeyse 14 yıl olmuştur. Subaru'nun çabaları ve ölümden dönerek elde ettiği bilgiler sayesinde ise tam zamanında bir ordu toplanabilmiştir. Reinhard, Prenses Felte ve krallığa bağlı çok önemli bir pozisyondadır. Bu yüzden farklı görevleri vardır ve hayatını Beyaz Balina'yı aramakla geçiremez. Eğer Arc 3'te yani Beyaz Balina ortaya çıktığında Reinhard başka bir görevle meşgul olmasaydı büyük ihtimalle ne Beyaz Balina ne de Cadı Tarikatı ortaya çıkardı. Çünkü Cadı Tarikatı'ndaki kitaplar Reinhard ile karşılaşacakları senaryoları muhtemelen en baştan engellerdi. Buna örnek olarak 3. sezonda gördüğümüz ve Reinhard gelmeden hemen önce kitaptan aldığı emir üzerine şehirden kaçan Capella'yı verebiliriz. Beyaz Balina, Pandora veya Oburluk Başpsikoposu tarafından kendi otoriteleriyle kontrol edilebiliyor veya yönlendirilebiliyor. Hatta Oburluk Başpsikoposlarından biri olan Lee Batenkaitos, Beyaz Balina'yı bir evcil hayvan olarak görmektedir. Beyaz Balina, Cadı Tarikatı tarafından kullanılmadığı zamanlarda dünyanın sınırları olan büyük şelalede dinlenir ve ulaşılması neredeyse imkansızdır. Her ne kadar Reinhard olağanüstü güçlü olsa da ondan kaçınan, plan yapan veya dolaylı yollarla hareket eden düşmanlar onu kolayca oyalayabilir veya devre dışı bırakabilir. Reinhard Van Astrea, seride bilginin ve zekanın saf güçten çok daha üstün olduğunu kanıtlayan bir karakterdir. Bu yüzden serinin en güçlü karakteri olmasına rağmen başarıları Subaru'nunkilerle kıyaslandığında neredeyse bir hiçtir. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.